Şahsenem 17. Bölüm. Bozkır'ın ortasında sadece bir şehir, yeni bir başşehir ortaya çıkmıyor. Son yıllarını savaş, yağma, isyan, kargaşa, kıtlık ve yokluk dolu karanlıklarda geçiren Anadolu üzerine bir güneş de doğuyordu. Bozkır'ın ortasındaki renksiz ve cılız kent, çevresini aydınlatmaya ve umudunu kaybetmeye yüz tutmuş milyonların yüreğine umut aşılamaya başlamıştı. Anadolu'nun ortasında sadece bir devlet kurulmuyor, Anadolu'dan kazınmak istenen bir millet yeniden ayağa kalkıyor, yeniden diriliyordu. Devletin temelleri birer birer yerleştirilirken, Batı cephesinde savaş devam ediyordu. Top seslerinin altında kurulmaya çalışılan devletin meclisi açılmış, çalışmalarına başlamıştı. Meclisteki millet temsilcilerinin neredeyse yarısı, aynı zamanda muvazzaf askeriydi. Kurucu meclis üyeliği görevlerinin yanı sıra, memleketin düşman işgalinden kurtarılması için de çalışıyorlardı. Çoğunun ailesi yanında değildi. Hayatlarını cepheden cepheye koşarak geçiren bir kuşak, yeni devletin temellerine omuz verirken de aile hasretiyle baş etmek zorundaydı. Nihat Bey de onlardan birisiydi. Ailesiyle yaşadığı İstanbul'un 1918'de örtülü, 1920 yılında ise resmen işgal edilmesi üzerine Nihat Bey, Anadolu'da başlayan İstiklal Harbi'ne destek vermek için Anadolu'ya geçti. Yıllardır ailesine hasret yıllar geçiren Nihat Bey'in, yeniden ocağından uzaklardaydı. Yeniden ocağına dönebilmesi, yeniden ailesini bir araya toplayabilmesi, giriştikleri amansız mücadeleden başarıyla çıkmalarına bağlıydı. O yüzden Nihat Bey, hem bir asker, hem de TBMM'nin bir üyesi olarak gecesini gündüzüne katıp çalışıyordu. Hayatı boyunca eşi Gülbahar Hanım ile biricik kızı Nurtaç'a hasret kalarak geçirdiği senelerine, bu defa manevi kızı Şahsenem'in hasretliği eklenmişti. Uykudan uzak geçirdiği gecelerin sabahlarına yakın saatlerde baygın düşmeden önce kaleme aldığı satırları, binbir zahmetle ailesine ulaştırabiliyordu. Doğrudan ailesine mektup yazamıyor, ailesine iletmek istediği mesajları, M.K.O. Efendi'ye yazdığı mektuplarla iletiyordu. Sadece iyi olduğunu iletmesi yeterliydi. M.K.O. Efendi de kendi adına yazdığı mektuplarda, kendi ailesinden bahsedercesine iyi olduklarını söylüyor, ilave edilmeye değer bir mevzu olursa onu da aynı şekilde Nihat Paşa'ya bildiriyordu. Bu yolla birbirlerinden haberdar olabiliyorlardı. İstanbul'u işgal eden düşman birliklerinin ilk olarak el attığı yerler arasında postahane ile telgrafhane vardı. Posta ve telgraflar sıkı bir denetimden geçiyordu. Özellikle ailesinden Anadolu'daki İstiklal Harbi'ne katılmak için gitmiş olanların haberleşmeleri ve temasları sıkı bir gözetime tabiydi. Nihat Paşa bu vaziyetin farkında olduğu için, mahlas bir isimle M.K.O. Efendi'ye yazarak, ailesinin kendisinden, kendisinin de ailesinden haberdar olmasını sağlıyordu. M.K.O. Efendi, en son mektubunda, yakında bir misafirin olabilir, demişti ama bu sözüne hiçbir mana verememişti.
MKO Efendi'nin neyi kastettiğine dair kafası birkaç gün meşgul olmuştu. En sonunda yazdığı mektupta, gelecek misafirin kim olduğunu açıkça sormuştu. Mektup birkaç gün masasının üzerinde hatırlanmayı ve gönderilmeyi bekledi. O günlerde o kadar yoğun olmuştu ki, bir fırsatını bulup da mektubu birisine emanet edememişti. Sabahlara kadar süren toplantılar ve tafsilatlı harekat planı hazırlıkları, gönderilmeyi bekleyen mektubun odasındaki çalışma masasının üzerinde kalmasına yetmişti. Cuma gecesi saat gece yarısını geçmişken, bitkin bir halde odasına geldiğinde, dağınık masasındaki kağıtların arasında göndermeyi unuttuğu mektubu fark etti. Hay Allah, derken, yüzünü buruşturdu. Bu unutkanlığı, gözünde tüten ailesinin fazladan bir hafta sonra kendisinden haber almaları manasına geliyordu. Sabah telaşesinde yeniden unutmamak için, mektup zarfını masadaki evrakın arasından çıkarıp, ceketinin cebine yerleştirdi. Vücudunu saran yorgunluğa teslim olmak yerine, epeyce geciktirdiği yatsı namazını kılmak üzere abdest alıp, yatsı namazının farzını kıldıktan sonra, yattı. Yorgun düştüğü günlerin gecelerinde olduğu gibi, rahatça uykuya dalacağı yerde, yatak sırtına batıyordu. Epeyce sıkıntı çektikten sonra uykuya dalabildi. Sabah güneşi, eskimesinden dolayı yeşil renkte olduğu zor anlaşılan oda penceresinden sızmaya başlayıp, kendisini rahatsız edecek aşamaya vardığında odasının kapısı çalındı. Günün yorgunluğunu üzerinden atamamış olmanın ağırlığı içerisinde, kapının çalınmasını duyduğu halde umursamadı. Kahvaltının hazır olduğunu haber vermeye gelen hademe olmalıydı. Ne kalkmaya istekli, ne de kahvaltı etmeye hevesliydi. Kapının tekrar vurulmasına canı sıkıldı. Gelen, hademe olamazdı. Çünkü o, kapıyı asla ikinci defa çalmazdı. İstemeden toparlanıp kapıyı açtığında, neye uğradığını şaşırmıştı. Gördüğünden emin olamayan insanların tepkisine benzer bir tereddütle, "Nurtaç," diyebildi. Kızı karşısındaydı ve babasına gülümsüyordu. Nihat Paşa, yorgunluğun tesiriyle hayal gördüğünü ya da biricik kızını çok özlediği için geleni kızına benzettiğini düşündü. Bu arada kapı ağzında hareketsiz duran iki gölgeye, sebep oldukları sessizlikte eşlik ediyordu. Nurtaç, babasının şaşkın halini seyrederek, yeterince tadını çıkardığına kanaat getirince, kollarını babasına sarılma vaziyetine getirerek konuştu. "Babacığım, benim, Nurtaç." Nihat Bey tek kelime daha etmeden kızına sarıldı. Kızından ayrı kaldığı her anı telafi etme telaşına düşmüşçesine, kızının kafasında buse kondurmadığı yer kalmamıştı. Birkaç dakika bu vaziyette kapı eşiğinde hasret gideren baba kız, içeri girdi. Nihat Paşa'nın kaldığı yer iki göz odaydı. Odanın birisi yatak odası, diğer oda ise çalışma ve oturma odası olarak tanzim edilmişti. Nihat Paşa, biraz da uyku sersemliğinden kaynaklanan ilk andaki şaşkınlığını üzerinden atar atmaz, kızını sandalyeye oturttu.
Kendisi de hemen yanı başındaki sandalyeye ilişerek sordu, senin burada ne işin var kızım? Nurtaç cevap vermek yerine, babasına sevgiyle ve hasretle gülümsedi. Nihat Paşa devam etti, nasıl oldu da buralara kadar gelebildin? Anlatırım baba, hele biraz nefesleneyim. Tamam, öyle olsun. Üstümü değiştirdikten sonra çıkar, bir şeyler yeriz. Olur babacığım. Nihat Bey tam odasına geçip hazırlanmak için seyirtiyordu ki, aniden geriye döndü. Gözlerine çöreklenen merak dolu bakışlarıyla sordu, ne vakittir yoldasın? Bir haftadır. Ne, bir hafta mı? Telaş etme babacığım. Buraya gelinceye kadar, birkaç sahra hastanesine uğrayıp, yaralılarla ilgilenmemiz gerekti. Ondan bir hafta dedim. Annen kim bilir ne haldedir. Unutma, vatanı kurtardıktan sonra tekrar Gülbahar Sultan'ın kapısına dayanacağız. Sonra bizi eve almaz mı almaz. Arayı iyi tutmakta yarar vardır. Kesinlikle haklısın babacığım. Yıllardır birbirinden ayrı kalan baba kız, nihayet bir araya gelebilmişti. Nihat Paşa, kaldığı iki göz yeri, kızının da kalabileceği şekilde yeniden düzenlettirdi. Odasını kızına tahsis eden Nihat Bey, oturma odasına yerleştirilen divanı yatak olarak kullanmaya başlamıştı. Evden çok bir sığınak, bir korunak olarak vazife gören iki göz odaları, çoğu zaman vakit gece yarısını geçtiğinde, tutuşturulan gaz lambasından etrafa yayılan ışıkla tanışabiliyordu. Nurtaç Ankara'ya gelen yaralıların tedavisiyle ilgilenirken, Nihat Paşa, günün bir bölümünü asker, bir bölümünü de Millet Meclisi üyesi olarak geçiriyordu. Karargaha adım attığında Nihat Paşa, birinci meclis çalışmalarına katıldığında ise İstanbul Mebusu Nihat Bey oluyordu. Her iki tarafta da iş yoğunluğu had safhadaydı. Bir yandan devam İstiklal Harbi, ölüm kalım mücadelesine dönmüşken, öte yandan vatan düşmandan kurtarılmışçasına yeni devletin temelleri yerine oturtuluyordu. Nihat Paşa'nın da İstanbul'u temsilen üyesi olduğu birinci meclis, kurucu meclis gibi çalışıyor, meclis başkanı olan Mustafa Kemal, aynı zamanda yürütmenin de başı durumundaydı. Bir asker olarak Nihat Paşa'yı yakinen tanıyan Mustafa Kemal, oluşturduğu bazı önemli komisyonlarda Nihat Paşa'yı görevlendirmişti. Nihat Paşa'nın komisyon başkanı olarak tayin edildiği son vazifesi, Ermenilerin yeniden yurda dönüşünün sağlanması ve haklarının iadesi konusunda yapılan ve yapılması gereken çalışmaların belirlenmesine yönelikti. Komisyon, Canik Mebusu Eşref Sadi Bey, Karahisar-ı Sahib Mebusu Mustafa Hulusi Bey, Cebeli Bereket Mebusu Hilmi Ziya Bey, Şarki Karahisar Mebusu Necdet Bey, Bozok Mebusu Hamdi Bey, Diyarbakır Mebusu Ahmet Fahri Bey ve Antep Mebusu Hafız Ökkeş Bey'den oluşuyordu. Pazar günüydü ve komisyon ikinci toplantısını yapacaktı. İlk toplantıda, komisyondan beklenen çalışmalar ve komisyonun kuruluş amacı hakkında konuşulmuş, üyeler arasında iş paylaşımı yapılmıştı. Nihat Bey toplantının yapılacağı yere vardığında üyelerden yarısının gelmiş olduğunu gördü. Antep Mebusu Hafız Ökkeş Bey, önündeki sıraya yaydığı Kur'an-ı Kerim'i okurken, Bozok Mebusu Hamdi Bey, elindeki 99'luk tesbihi çekmekle meşguldü.
Canik mebusu Eşref Sadi Bey ise önündeki kağıtlara bir şeyler karalıyor, işini ciddiye almış adamların görüntüsüyle, etrafıyla ilgilenmiyordu. Nihat Bey'in tok ve otoriter sesiyle verdiği selam üzerine hepsi canlandı. Sırayla Nihat Bey'le tokalaşıp, hal hatır sorma faslı devam ederken, komisyonun diğer üyeleri de geldi. Ayaküstü devam eden kısa sohbet, Nihat Bey'in yerine oturmasıyla sona erdi. Nihat Bey, önündeki evrakı süratle tasnif ettikten sonra konuşmasına başladı. Beyler, komisyon olarak üstlendiğimiz mesuliyeti biliyorsunuz. Malum, yorgan gitti, kavga bitti, misali, Ermenilerin Anadolu dışına çıkarılması hadisesinden sonra, Avrupa ve Amerika'nın Ermenilere olan muhabbeti de sona erdi. Çünkü kullanabilecekleri Ermeni kalmadı. Şimdi bizden beklenen, Ermenilerin evlerine dönüşünü mümkün kılacak tedbirleri almak, dönenlerin mal varlıklarının kendilerine iadesini sağlamak, dönmeyenlere ise mallarının rayiç bedelini ödemektir. Sadece hukuki değil, vicdani ve insani tarafı daha ağır basan bir vazifeyle karşı karşıya olduğumuz kesindir. Cebeli Bereket Mebusu Hilmi Ziya Bey, her zamanki sabırsızlığıyla Nihat Bey'in sözünü kesti. Nihat Bey, doğru dersin, hoş dersin de, fakat daha önce de Ermenilere evlerine dönüş müsaadesi tanındı. 1918 senesinde, dileyen Ermenilerin evlerine barklarına dönebilecekleri ilan edildi. Ancak, hemen hemen hiçbir Ermeni Anadolu'ya geri dönmedi. Şimdi yeniden böylesi bir imkanı sağlama arayışına girilmesi, beyhude bir gayret gibi görünmektedir. Nihat Bey tam cevap vermek üzereydi ki, araya giren Diyarbakır mebusu Ahmet Fahri Bey'i beklemek zorunda kaldı. Ne lüzum var bunlara Nihat Bey? Hazır Ermenilerden kurtulmuşken, taşları tekrardan yerinden oynatmanın ne manası vardır? Durup dururken sürülmedi ya bunlar. Herkes kabahatinin bedelini ödemelidir. Ermeniler de kabahatlerinin bedelini ödediler. Bu defa araya Nihat Bey girdi. Beyler, fikirlerinize saygı duyuyorum. Ancak, bu komisyonun vazifesi çare bulmaktır. Bizler çare bulmaktan ziyade tenkit edersek, bizlere emanet edilen vazifenin hakkını vermemiş olacağız. Ermenilerin hepsi dost olmadığı gibi, hepsinin düşman olmadığı açıktır. Ayrıyeten, buradaki vazifemizin, Türk milletinin şanlı geçmişine ve faziletlerine münasip bir siyaset üretmek, bunu yaparken de şahsi fikirlerimiz ve hislerimizi işimize karıştırmamak lazımdır. Hakkınız var Nihat Bey, dedi Antep mebusu Hafız Ökkeş Bey. Bizim mesuliyetimiz kul hakkındandır. Devletimize ve bize yakışacak olan da bunu gözetmektir. Yoksa ırkına, diline veya dinine bakarak siyaset üretmek bizim işimiz değildir. Bunun vebali vardır. Mazluma el uzatmak, mazlumu korumak ve mağduriyetleri telafi etmek, dinimizin de, devlet terbiyemizin de gereğidir. Hafız Ökkeş Bey'in sözlerini bitirdiğinin anlaşılması üzerine Nihat Bey, sizlerin düşüncesi nedir, dercesine bakışlarını diğer üyelerin üzerinde dolaştırdı.
Bozok mebusu Hamdi Bey söze karıştı. Beyler, aramızda tartışmanın lüzumu yoktur. Bizden beklenen, açılan yeni sayfada, her şeyi yeniden yazmaktır. Bozkırın ortasında yavaş yavaş yeni bir devletin binası yükselmektedir. Bu devletle her şeye yeniden başlıyoruz. Bu topraklardaki herkesin yaralarını sarmak, yeni devletimizin öncelikli işi olmalıdır. Nihat Bey, tartışma büyümeden araya girdi. Beyler, herkes yaşadığı ve gördüğüne göre kanaat sahibidir. Bu da normaldir. Bilenler bilir, ben şark vilayetlerini karış karış gezdim. Her dinin, ırkın ve cemaatin zalimini de, mazlumunu da, masumunu da gördüm. Binlerce yıldır adalet dağıtmasıyla ün salmış bir devlet geleneğinin sahibi olarak, hakkı olanı, hakkı olana verdik. Bundan sonra da böyle olması lazım gelmektedir. O vakte kadar konuşmaları dikkatle dinleyen Şarkıkarahisar mebusu Necdet Bey söze karıştı, malumunuz olduğu üzere, milletçe ölüm kalım savaşındayız. Bu şartlar altında ne yapabiliriz? Attığımız adımlar, ne ölçüde amacına ulaşabilir? Nihat Bey, sorunun muhatabı olarak kendisinin işaret edilmesi üzerine, Necdet Bey'i cevaplandırdı, haklısınız Necdet Bey. Yeni devlet ayağa kalkarken, geçmişten kalan yaralarını sararak vücut bulmalıdır. Aksi halde, bugünün tefrikası, geleceğin kavgalarına temel oluşturur. Bugünü tesis ederken, gelecek nesilleri de hesaba katmamız lazımdır. Şarkıkarahisar mebusu Necdet Bey kafasıyla tasdiklemekle yetindi. Nihat Bey devam etti. Arkadaşlar, insani ve vicdani meselelerde, oldu bittiye rıza gösterilmesi münasip değildir. O günün şartlarında, memleketin güvenliği açısından alınmış ve çok mağduriyetlere yol açmış bir kararı devam ettirmek gereksizdir. Bizler, atılması gereken adımları atarız, muhataplarının kararları kendilerine kalmış olur. Canik mebusu Eşref Sadi Bey sordu, 1918'de zorunlu göçe tabi tutulan Ermenilere af çıkarıldı. O vakit dönmeyenler, bugün ne değişti de geri dönecekler? Dönene malını, mülkünü, dönmeyene de değeri üzerinden bedelini ödemek durumundayız. Ermenilerden kalan mal ve mülkün bedelini ödeyebilecek güçte ve varlıkta bir hazinemiz var mıdır? Bugün için hayır. Aslına bakılırsa, devletin sırtına yük binmesi de gerekmiyor. O malların üzerine oturan ağalar, bedelini öderler. Aksi halde devlet satışa çıkarır ve sahiplerine ödemede bulunur. Zannımca yapılması gereken budur. Diyarbakır mebusu Ahmet Fahri Bey, cevabını bildiği soruyu karşısındakine soran insanların edasıyla tartışmaya katıldı. Nihat Bey, bölgeyi yakinen tanıdığınızın farkındayım. Lakin bölgedeki şıhlar, ağalar ve aşiret reislerinin alıştığı bir mültezim geleneği vardır. Üstelik de Ermenilerden kalan malları savaş ganimeti gibi görürler. Bu hakikat ortadayken, o malların üzerine oturmuş insanlara, ya malını terk et, yahut bedelini öde, demek, hiç de ihtiyacımız olmayan yeni huzursuzluklara, hatta Allah muhafaza, yeni isyanlara sebebiyet verebilir. Bunların farkındayım Ahmet Fahri Bey. Fakat bu düzen de değişmelidir. Yavuz Sultan Selim Han'dan beridir bu vaziyete göz yumulması veya el atılmaması, hiçbir şeyi çözmedi.
Yeni devlette her il, her kesim, her vatandaş eşit olacaktır. Olmalıdır da. İmtiyaz, devletin eşitlik ve adalet esasının sırtındaki en temel kamburdur. Bu kambura rıza göstermek ve bu kamburla yaşamaya devam etmek, birkaç yüzyıldır yaşadığımız meselelerle, gelecek yıllarda da yaşamaya razı olmaktır. Kişilere veya ağalara tanınacak imtiyazlar, vatandaşın devletine, devletin de vatandaşına ulaşmasını engellemektedir. Hatta ve hatta ağalara beylere kul gibi yaşayan insanların, devlete sadakatini da engellemektedir. Çünkü imtiyazlarına dokunulan ağa devlete isyan ettiğinde, vatandaş ile devlet karşı karşıya kalmakta, hepimizin yüreğini inciten acılar yaşanmasına neden olmaktadır. Komisyonu oluşturan üyeler, Nihat Bey'in son sözlerini, başlarını sallayarak tasdiklemişti. Mustafa Kemal'in emriyle oluşturulan komisyon valilere yazı yazarak, Ermenilerin mallarının ve son durumlarının tespit edilerek, en kısa sürede bildirilmesini talimatlandırdı. Ayrıca, Ermenilerin zorunlu iskana tabi tutulduğu bölgelerdeki idarecilere birer yazı yazılarak, Ermenilerin yeniden evlerine barklarına dönmelerinin önünde bir engel kalmadığı bildirildi. Komisyonun, yazışma sonuçları gelene kadar çalışmalarına ara vermesi, Nihat Paşa'nın askeri hareket planlama işlerine daha fazla vakit ayırmasına sebep olmuştu. Gece yarılarına kadar karargahta, cephelerden gelen raporları okuyan ve değerlendiren Nihat Paşa, sürekli olarak harekat planları üzerinde çalışıyordu. Bütün hedef, düşmanı bir cephede toplamak ve ardından imha etmekti. Yorgun düştüğü bir gecenin yarısında kızına uğradı. Sahra Hastanesi, yaralıyla doluydu. Birkaç doktor ve hemşire, Cansaypıreyn çalışıyordu. Nurtaç babasını görünce, "Hoş geldin babacığım," dedi. Ardından, yanı başında duran genç adamı tanıttı, Doktor Melih Bey. Babam Nihat Paşa. Genç adam hürmetle Nihat Bey'in elini sıktı, "Çok memnun oldum paşam. Böylesine fedakar bir evlat yetiştirdiğiniz için ne kadar gurur duysanız azdır. Sağ ol doktor. Teşekkür ederim. Ardından ekledi, eğer hemşire hanımın gitmesinde bir mani yok ise, onu kaçırmaya geldim. Estağfurullah paşam, Nurtaç hanım ziyadesiyle yoruldu. Bize faydası olmasını istiyorsak, dinlenmesi lazımdır. Sizi tanımaktan şeref duydum efendim. Sağ ol Melih Bey, kolaylıklar diliyorum. Allah sizlere güç ve takat versin. İlminizi artırsın. Sizler gibi fedakar doktorlarımızın bu aslanları sıhhatlerine kavuşturmak için çalışması, her türlü takdir duygusunun üzerindedir. Allah sizlerden razı olsun. Sağ olun paşam. Allah sizler gibi kıymetli paşalarımızı da başımızdan eksik etmesin. Başın devlet olsun genç adam. Nihat Bey kızını alıp, kaldıkları eve doğru giderken, esen serin rüzgarın etkisiyle tozun toprağın birbirine karıştığı Ankara sokakları, çoktan ölüm sessizliğine bürünmüştü. Sokaklar sahipsiz köpeklere kalmıştı. Yürürlerken birkaç köpeğin yiyecek bulma umuduyla yanlarına sokulması ve kaldıkları eve kadar kendilerine arkadaşlık etmeleri karşılıksız kalmamıştı. Nurtaç hemen koşup, alelacele bulabildiği birkaç lokmayı, soğuk ve soluk Ankara gecesinde kendilerine arkadaşlık eden köpeklere ikram etti.
Eve geldiğinde, şefkat dolu bakışlarla kendisini izleyen babasına, "Size de bir şeyler hazırlamamı ister misiniz babacığım?" diye sordu. Nihat Paşa başıyla, evet, işareti verirken Nurtaç'a sataşmayı ihmal etmedi, "Sokak itlerini doyurdun, babanı ihmal edecek değilsin ya. Kurban olurum sana paşa babam," diyen Nurtaç babasına sarılıp, yanağına okkalı bir buse kondurdu. "Derhal paşam," diyerek erzak dolabına giden Nurtaç, paşa babasına asker selamı vermeyi de ihmal etmedi.